Birbirimizi duymakta zorlanıyoruz 52 haleyle. Harika bir destek var. Galibiyetle süsleriz bu desteği, bu atmosferi. Medli'den ilk düdük, maça Twente başlıyor. Başarılar Fenerbahçe. Etini verdi Medley. Flap geldi. Flap vuruşunu yaptı dışarıya. Neyse ki dışarıya.
Çok oyuncuyla rakip cezası
Özellikle müthiş maçlar çıkarttı. Yine topu kazanarak başladı. Şimdi Kent hareketli. Terste Tadic koşu yaptı. Kent çevirdi Tadic'e doğru ama Stein kaleyi düşündü. Barajdan sekiyor top. Bir orta şansı daha. Orta geldi içeriye. Mert Müldür çok iyi yükseldi. Faul var. Kazandık Fred'le.
hızlı.
Hızlı çıkabiliriz. Fred yerden bıraktı Batshuayi. Kent'ten destek. Batshuayi çekti. Batshuayi vuracak mı? Açıyı vermedi savunma. Sampsted karşısında Tadic destek bekliyor. Vuruş geldi kaleye doğru. Unaric'e. Dušan Tadic sağ ayak. Orta içeriye. Szymanski dokunamadı, kaleye mi gidiyor? Hayır. Tadic iç koridorda hareketli. Ferdi baktı kaleye. Ferdi vuruşunu yaptı Unnerstall. Hemen akıllara Zimbru maçı geldi. İşte Fenerbahçe'nin kulübesi. Umut Nayır, Cengiz Ünder, Altay Bayındır ekranlarda. Bindirme var. Reher'den kaleci çıktı İrfan Can. Bravo. İrfan Can içeride kaldı mı? Evet. Sampsted. Flap. Flap yerden bıraktı. Stein. Şimdi Ugalde boş. Ugalde direkten döndü ikinci pozisyon. Top ağlarda. Top ağlarımızda Twente öne geçiyor. 20. dakika. Hızlı geldiler. Direkten dönen topu tamamlıyor. İşte pas. Ugalde tek vuruş. İsmail. Aman dikkat. İsmail dokundu. 2'ye 2 var. Şimdi Flap. Flap çekti topu. Flap. Flap bir de bacak arası. Djiku müthiş kapattı. Bravo Djiku. Reher çevirdi. Dönmemiz lazım geriye. Uzaktan vuruş İrfan Can ikinci pozisyon. Flap İrfan Can bravo. İrfan Can Eğribayat. Üst üste iki kurtarış. Şimdi Kent'le kazandık. Fred faul var. Ardından çok sert hareket. Çok sert hareket. Sadilek'ten. Oyun da durmuştu. Mert Müldür. Fred. Fred nefis sıyrıldı Fred. Yerden bıraktı. Korner.
Hadi biraz ritim bulalım.
Belini kırdı rakibin adeta orada Fred. Tribünler de ayakta. İşte bu harika çalım.
Sağ bırakıyor. Szymanski kalabalık içerisi. Orta geldi. Kafa vuruşu ve gol!
Gol!
Oosterwolde! Oosterwolde ceza sahası dışından kafa golü attı. İnanılmaz. Çok uzak mesafeden kafayla ağları buluyor Oosterwolde. Gol dakikaları olsun dedik. Gol dakikaları oldu.
Yani aslında Szymanski istediği gibi
Batshuayi, Fred. Ceza alanında Fred. Topsuz alanda topu Twente'ye veriyor hakem. Ağlara gitti top ama öncesinde düdük. Bunalttık, bunalttık. Mert dokundu. Mert Müldür aldı önüne, kart olması lazım.
Kart, kart.
Kart olması lazım.
Rengi de tartışılır.
Reher sarı kart. Yani evet.
Bence tartışılır.
Basıyor. Yani Premier Lig'de McAllister'ın gördüğü karttan çok bir farkı var mı?
Bence
Kırmızı karttan. Şimdi sarı kart iptal olsun. Reher arıyor Medley. VAR işaretini yaptı. Sarıyı çıkarttı cebinden. Sarı kart yok. Sarı kart yok Reher.
ya uzağa gidince karttan kaçamıyorsun.
Çünkü Reher atıldı. Kırmızı kartı gördü Reher. Twente 10 kişi. Yani çok sertleştirdiler. Agresif hareketler ve bu da bir kırmızı kart. Kent. Kent Ferdi'yi buldu. İçeride 3 Fenerbahçeli var. Ferdi orta. Çok arkaya gitti. Seken toplar bizde. Mert Müldür bıraktı. İsmail bunalttık. Golü atalım ilk yarı bitmeden. Topuk pası Tadic. İsmail yatırdı rakibi. Orta kaleci.
Bir daha Tadic. Bir daha Tadic var orada. Çünkü dokunduktan sonra atıyor kendini boşa.
Fred. Fred havalandırıyor Batshuayi'ye doğru. Batshuayi indirdi. Szymanski dışarıya. Offside. Batshuayi offside'daydı. Sekti top. Ferdi. Solda Tadic var, aldı topu. 3 Fenerbahçeli içeride. Tadic bekletmeden havalandırdı. Batshuayi açtı. Vuruş. İrfan Can korner. Out işareti var hakemden. Özür diliyorum. İrfan Can'ın da tepkisi var. Şimdi Fred.
İsmail. İsmail dibine girdi topun, çok iyi pas. İrfan Can aldı. Offside bayrağı kalkmadı. İrfan Can arkaya doğru Batshuayi! Offside! Offside! Bayrak şimdi kalktı, offside ama bakalım. VAR inceleyecek.
Bir daha görelim.
Medley kulağını gösteriyor.
Çok emin olamadım John.
Yakındı bence de. İrfan Can yaklaştı. Bir verkaç. Osayi Samuel çevirdi. Szymanski!
Mükemmel gol.
Devam ediyor gollere. Devam ediyor skor yapmaya. Szymanski öndeyiz.
Bu adamın da böyle bir huyu var. Atıyor.
Atıyor. Atıyor. Bu maç öncesinde 250 dakika 3 gol 3 asist. Burada 60 dakika oldu. 310 dakika 4 gol 3 asist. Yaklaşık 45 dakikada bir gole direkt katkı. Daha ne olsun?
Ama başından sonuna yani orada Osayi Samuel, İrfan Can 2'ye 1'i.
Tadic çok güzel bıraktı Ferdi'ye. Atalım 3'ü, Ferdi çevirdi İrfan Can! İrfan Can Kahveci! 3-1.
Fenerbahçe karbon kopyayı sağdan sola çevirdi.
Biraz önce Osayi ile İrfan Can'ın verkaçı. Şimdi Tadic'le Ferdi'nin verkaçı. Asist Ferdi'den, gol İrfan Can'dan. 3-1. Kalabalık içerisi. Tadic orta arkaya doğru İrfan Can vurdu kafayı. Out.
Yani ikinci 45 dakika kalite farkının yanına sayısal üstünlük de eklenince çok tek.
Evet. İçin presi, top bizde. Tadic hemen kullandı. Dzeko hareketli. Dzeko, Szymanski içeriye koştu. Dzeko görür mü onu? Çevirdi. Açtı top Szymanski. İrfan Can. İrfan Can! Göstere göstere atıyor. Duble İrfan Can'dan. 4-1. İşte şimdi çok rahatız. En tepeye de İrfan Can Eğribayat pastanın çileği gibi kondu. 4-1.
Sağdaki herkes dururken durmayan iki adam vardı. Dušan Tadic ve Edin Dzeko.
Taçtan offside olmuyor. Dzeko bunun tabii ki farkında. Çevirdi. İrfan Can 2-9.